Buna göre yukarıdakilerden hangisi parçadaki sözü edilen milli parklardan biri olamaz dedi. Milli parklar koruma altına alınmış doğal alanlardır. Milli parkların kendilerine özgü değerleri vardır. Bazıları ender bulunan ya da soyu tükenme tehlikesinde olan canlı türlerinin yaşam alanıdır. Bazıları eski çağlardan kalma arkeolojik kalıntıların bulunduğu yerlerdir. Bazıları ilginç jeolojik oluşumların yer aldığı bölgelerdir. Bazıları da önemli tarihi gelişmelerin yaşandığı yerlerdir. Bakalım. Önce okuyalım arkadaşlar. Dilek Yarımadası Parkı. Aydın kent sınırları içinde yer alır. Dilek Yarımadası sahilleri, yeryüzünde sadece Doğu Akdeniz sahilleri ile Batı Afrika'nın bir tek sahilinde yaşayan Akdeniz fokları için doğal yaşam alanı oluşturur. Bu yukarıda belirtilen alanlardan biridir. Yukarıda demişti ki soyu tükenme tehlikesi olan canlı türlerinin yaşam alanıdır demişti. Bunu eledim dolayısıyla. Nemrut Dağı Parkı, Adıyaman ve Malatya kent sınırları içinde yer alır. Bölgede eski çağlardan kalma arkeolojik kalıntılar bulunur. Burada bulunan taş heykeller, Eski Kale, Yeni Kale, Karakuş Tepesi ve Cendere Köprüsü Milli Park içinde kalan kültürel değerlerdir. Yani eski çağlardan kalma arkeolojik kalıntılar, bu da yukarıda anlatılanlardan biri. Başkomutan Tarihi Parkı, Afyon, Kütahya ve Uşak kent sınırları içinde yer alır. 26 Ağustos'ta başlayan Büyük Taarruz'un ve 30 Ağustos 1922'de zaferle sonuçlanan harekatın yaşandığı alanları kapsayan parkta Kurtuluş Savaşı'mıza ait tarihi yerler, anıtlar ve şehitlikler bulunur. Bu da nedir arkadaşlar? Bazıları da önemli tarihi gelişmelerin yaşandığı yerlerdir ifadesine uyuyor. O zaman 1, 2, 3'ü eledik zaten. Bolu Gölcük Parkı, Bolu şehir merkezinin 13 kilometre güneyindedir. Yükseltisi 1217 metre olan gölün yüzeyi 4,5 hektar, çevresi 1300 metredir. Etrafı çam, göknar, kayın, gürgen ve karışık türlerde ağaçlarıyla kaplı olan gölün her mevsim görüntüsü muhteşemdir. Yukarıda verilen bilgilere ait bir özelliği yokmuş. Dolayısıyla cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Yazar yazma eylemine hiçbir zaman bir oyun gözüyle bakmıyor ama kimi yerlerde sözcüklerle eğleniyor, oynuyor. Söz gelimi romandaki kimi kişileri adlandırırken çevriklemelere yani anagramlara başvuruyor. Anagram bir kelimedeki harflerin yerleri değiştirilerek elde edilen kelime. Mesela bakla kelimesi ablak kelimesi oluyor. Bu parçada sözü edilen kitapta geçen kişi adları aşağıda verilmiş arkadaşlar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yazarın kitabında kullandığı anagram olamaz? Bakalım. Halis silah olabilir. D'yi eledim. Harflerin yerlerini değiştiririm. Tarık kıraç olabilir. Harflerin yerlerini değiştirdiğimde. Şefik fişek olabilir. Harflerin yerlerini değiştirdiğimde. Ama Mahir haram olmaz. Çünkü haramda i yok. Dolayısıyla cevabım bu soru için Ceyhan arkadaşlar. Sinema Filmleri Festivali kapsamındaki etkinliklere katılan Ali Can Bilge, Ceyhun Demir, Engin adlı kişiler hem cuma hem de cumartesi gösterilen M ve N filmlerini izlemişlerdir. Kişilerin izledikleri filmlere ilişkin bazı bilgiler şunlardır. Her bir kişi sadece bir film izlemiştir. Biz şöyle yapalım. Cuma, cumartesi, M filmi, N filmi. 2, 4, 5 kişi var. Cuma günü gösterilen filmleri sadece birer kişi izlemiştir. Yani Cuma günü burada bir, burada bir olacak. Geriye ne kaldı? 3 kişi kaldı. O zaman Cuma'ya 2, Cumartesi'ye 3 diyelim. Cumartesi günü gösterilen N filmini sadece Engin izlemiştir. Buraya Engin diyeceğim. Yani o zaman M filmini cumartesi günü 2 kişi izlemiş. Engin'i yukarıdan silebiliriz. Sildim. Alican ve Ceyhun aynı filmi farklı günlerde izlemişlerdir. O zaman M filmini izleyecek bunlar. Ali veya Ceyhun Cuma günü veya cumartesi günü, ikisinden biri. Şöyle diyelim. Ceyhun, Ali. Bilge Cuma günü gösterilen bir film izlemiştir. O zaman Bilge N filmini izlemiş diyebilirim. Geriye ne kaldı? Demir kaldı. Demir de yine cumartesi günü M filmini izlemiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilinse tüm kişilerin film izleme bilgileri belirlenebilir. Alican'ın hangi gün film izlediği? Evet, Alican hangi gün film izlediğini öğrenirsek hepsini çözebiliriz. Cevap Adana arkadaşlar. Devam ediyorum. Bilge'nin hangi filmi izlediği zaten biliyorum. N filmini. Ceyhun'un hangi filmi izlediği?